Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maç oynayacağız. Oğlum kimle oynayalım lan? Oğlum korkan varsa gel. Gel hemen ağlatayım lan. Neyse. Arkadaşlar izleyin bak. Hemen şimdi 5 gol yapıştırıyorum.
Başlıyor. Oyun oldukça sert ve tahmin edilemez olacak.
Neyse.
Bugün ne olacağını asla bilemezsiniz.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte maç oynayacağız. Oğlum niye sonradan ben başladım ya? Neyse arkadaşlar. Valla 150 dedim. Neyse. 150 aboneye destek vermeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğeni bırakmayı unutmayın. Anladık kardeşim, kuralları biliyoruz zaten. Hemen başlayalım bir şey demeden. Hemen arkadaşlar şöyle topumuzu yapalım acele etmeden.
Maç başlıyor.
Oğlum niye bu kadar hızlı konuşuyorum be? <coughs>
Faul. Takımlar biraz agresifleşiyor.
Oğlum insan bana bu kadar sert foul yapmamış lan.
Hakem rakibe serbest vuruş verdi.
Neyse. Adam şöyle. Hop.
İyi kurtarış.
Ya. Gol mu? Bu kim lan? Arkadaşlar bu gol ne demek bana söyleyin yorumları yazarak.
Kısa pas.
Ben şimdi sana foul yapmıyor mu? Oğlum ben foul yapacağım diye ta kaleye attım.
Harika. Kısa pas.
Ya delirdim ya. <coughs> Arkadaşlar 300 abonede yüzümü göstereceğim. O da short videosu olacak. Kanalıma girip izlemeyi... Oğlum ben niye koşamıyorum diyorum ya. Buna basmamışım. Kanalıma girip izleyebilirsiniz yani. 300 abone o. İzleyin yani. 300 abone olmayın, hemen böyle heyecana girmeyin yani.
Çok hoş ara pas. Kısa pas. Harika bir kurtarıştı.
Oğlum o bir konuşayım sana harika bir kurtarış diyorsun.
Kısa pas.
Tamam. Oğlum, adama kayacağım.
Kısa pas.
Gel buraya. Adamı kaymaya çalışıyoruz. Adamı ittiriyoruz bildiğin.
Oldukça iyi.
<gasps> Yes, topu kaptım. En sevdiğim şey.
Topu çaldılar.
İzleyin bak. Gol geliyor arkadaşlar. Gol ve gördüğünüz gibi.
Gol! Harika vuruş.
Gördünüz mü? Oğlum 5 tane yapıştıracağız diye biz bir tane yapıştırdık.
Güzel gol. İşte top geliyor.
Neyse birazdan bir tane daha geliyor. Oğlum topumuz gitti, bir tane daha geliyor diyerken. Ya her bir cümlem gerçek olmuyor. Gol yiyeyim. Gol yiyeyim Allah'ım. Lütfen gol yiyeyim.
Güzel bir defans.
Lan asasla gol atmaya gidiyordum lan. Gol yiyeyim.
Oğlum her şeyde bunlar engelliyor bizi.
Rakip serbest vuruş kazandı.
Yoksa bunlar engelli mi?
Uzun pas.
Neyse boş ver. Hocam bunlar niye bu kadar iyi oynuyorlar ya?
Out atışı.
Bunlar maça bağımlı. Hocam bunlar hile yapıyor.
Bu oldukça iyi.
Bunlar robot mu oynuyor ya? O ben robota karşı mı oynuyorum? Bu al sana bir tane foul ya. Bana fol yaparsın. Oğlum ben yanlış yere basıyorum.
Serbest vuruş.
Oğlum 11 videoda da delirmeyin be. Arkadaşlar bu arada küçüklüğümden biraz ben tanıyabilirsiniz. Yani küçüklüğüm videoları da çektim.
Topu geri aldılar.
Bazılarını sildim, şimdi yüklüyorum. Bazılarını. Oğlum
Bu mükemmel bir gol.
tam adama full yapacaktım. Attı ya.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Oğlum böyle bir şey olmaz ki arkadaşlar. <coughs>
Tekrar.
Ben de maça gidince böyle kayarak topu kurtarmaya çalışıyorum çıkmasın diye. Maç bitmesin diye de.
İlk yarı bitti. İkinci yarıdaki muhteşem performansına başarılar.
Kardeşim ben ne güzel konuşuyordum. Niye maç bitti? Yok ilk yarı bitmiş. Hemen şöyle oynayalım be.
İkinci yarı başlıyor.
Saldır. Saldırıyoruz arkadaşlar.
Kısa pas.
Niye söyleyeyim? Çünkü boğa burcu. Şaka. Aa, adam bana foul yaptı.
Ara pas.
Şaka yapıyorum. Ben ona foul yaptım. Ama niye hep şaka yapıyorum size ya? Ben palyaço muyum?
Top çalma. Top çizgiyi geçti. Kale.
Boş kaleye gol atamadım. Oğlum hiçbir videoda bu kadar kızgın olmadım ya. Oğlum ben yanlış tarafa gidiyormuşum. Oğlum niye beni kutluyorsunuz? Kutlama kardeşim. Neyse. Artık da benim hedefim 1000 abone.
Topu çaldılar.
Ama ben yavaş yavaş gidiyorum. Yavaş yavaş gidiyorum. Ben yavaş yavaş giderim. O adamlara fake atıyorum. Yavaş yavaş.
Topu çaldılar. Gol, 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 gol.
Bak nasıl at.
Böyle bir şutla kalecinin başka yapabileceği yok.
Oğlum ben koyar şeyden atınca atamıyorum.
İşte top geliyor.
Zor şeyden atınca atabiliyorum ya. Ben demek proyum. Çok iyi. Arkadaşlar beni şey belki tanıdınız. Niye söyleyeyim? Bebeklik videolarımı çekiyorum. Ama bazılarında kıvırcık saçlıyım. Bazılarında değilim.
Koş. Gol yememek için. Hocam burası niye herkesle doldu? Ben nereye bakıyorum? Koş. Oğlum ben nereye koştuğumu bilmiyorum ki. Vallahi koş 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 koş. At şuradan. Sağ.
Harika bir şut.
Yes be.
Gol!
Arkadaşlar kaç oldu ben sayamadım.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Siz sayarsınız ya. 3 olmuş, 3-1.
Tekrar.
Devam arkadaşlar. Devam ki. Oğlum ben bir tane gol yemişim, haberim yok ya. Oğlum haberim olmayan şeyleri yorumlara yazın.
Ara pas. Topu çaldılar.
Benim de aklıma gelsin. Oğlum bir konuşmama izin vermiyor ki. Oyun hile yapıyor.
Hakem rakibe serbest vuruş verdi.
Değil mi arkadaşlar? Haklıyım değil mi?
Ne kadar harika bir fırsat. İyi kurtarış.
Kardeşim ben daha gol atmadan harika bir fırsat diyor. Sen yönetici misin nesin? Ne yöneticisi ya? Ya Allah'ım ben neyden bahsediyorum abi? Tamam. Şimdi kendime geldim.
Topu kendi aldı.
Oğlum niye böyle heyecan yaptım ya size?
Topu kendi aldı. Bugünkü maç sona erdi.
Hocam ben bu...
Harika bir maç.
Sayılmaz bu, sayılmaz. Ben bu maçı saymıyorum arkadaşlar. Sayılmaz bu. Sayılmaz arkadaşlar, sayılmaz. Arkadaşlar 150 aboneye destek vermeyi unutmayın. Arkadaşlar anlamadım ya. Konuşunca. Oğlum. Bu ne be?
Maça hoş geldiniz. Taraftarlar maçı gerçekten dört gözle bekliyor gibi görünüyor.
Konuşunca bir şeyler oluyor ya. Bir daha konuşmayacağım. Konta süreyi neydi lan o?
Başlıyoruz.
Tamam. Hı? Hı?
Top saha dışına çıktı.
Hı? Hı? Niye bu kadar sinirlendim?
Topu kendi aldı.
<laughs> Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Beğeni bırakmayı unutmayın. Yorumda yazmayı unutmayın.
Güzel bir defans.
O kadar çok şey dedim ki artık saçma şeyleri döndü arkadaşlar. Oğlum bir koşabilir miyim? Sen benim koşmama izin vermiyorsun. Heh? Koşmama izin vermiyor ya.
Rakip serbest vuruş kazandı.
Ben insan değil miyim? Bu oyun beni çok hayal kırıklığına oyun.
Topu kendi aldı.
Ya daha konuşmayı bilmiyorum, video çekiyorum ben.
İyi bir defans.
Neyse.
Bu oyun.
Şut.
Ben alacağım.
Top çizgiyi geçti.
Ya adamı ne güzel fol yapacaktım be. Hiçbir hayalim gerçek olmuyor arkadaşlar. Aynı abone sayım gibi.
Topu çaldılar. Faul. Çok net faul. Sarı kart.
Allah'ım bir ya düzgün bir yürüyeyim.
Serbest vuruş.
Hadi.
Out atışı.
Adamın parmağına deyip gitti. <laughs>
Güzel bir defans. İyi bir defans. Çok güzel ara pas.
Ondan garip garip. Hiç kimse yokken gol atıyor. Yuh.
Bu mükemmel bir gol.
Yuh.
Top içeride.
Adamlar benden öne çıktı.
Böyle goller onun için normal bir performans. İşte top geliyor.
Benden öne çıkarlarsa videoyu kapatırım.
Topu geri aldılar.
Çıkmışlar zaten. Koş. Hadi. At şu golü.
İyi kurtarış.
Az önce telefon parçalandı gibi değil mi arkadaşlar?
Bu oldukça iyi.
Oğlum doğru mu lan? Neyse. Telefona bir şeyler oldu.
Bu oldukça iyi.
Telefon delirdi. Şaka yapıyorum. Allah'ım yaptım sen bana sabır ver. Oğlum ilk yarı... Oğlum niye bu kadar? Oğlum günde aslında bir kere, iki kere, üç kere reklam gelirdi. Şimdi şansıma video çekince iki tane reklam geldi.
Bu bir meyvedir.
Üç oldu.
Şekli yuvarlaktır.
Evet, tadı da ekşi tatlı karışım bir şeydir.
Aynen.
Bu ne oğlum?
Yuvarlak ve çok lezzetli bir meyve.
Görünüşe göre köstebeği bulmak zor olacak. Hadi bir sonraki tura geçelim.
Pazardan aldım bir tane, eve geldim.
Ne? Allah'ım ya. Neyse.
Serbest vuruş.
Ben artık şuraya atayım. Adamı attım, Allah gününü gör versin.
Topu kendi aldı.
Neyse. Koşalım arkadaşlar. Koşalım. Koşalım. Koş.
Topu geri aldılar.
Yes be.
Gol attı. Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi. Tekrar.
Ondan zaman ilk yarı olacak.
Topu kendi aldı.
Videonun bitmesini istiyorum. Neyse. Yes be. Şimdi burada bitireceğiz bak.
Maçın ilk yarısı bitti.
Nasıl bitiriyoruz söyleyeyim mi? Kanala abone olmayı unutmayın. Beğeni de bırakmayı unutmayın. 150 abone destek vermeyi unutmayın. İstediklerinizi yoruma yazabilirsiniz. Ve Celenimo.